Ahmet şöyle tutarsan. Millet Meclisi.
Merhabalar.
Merhaba.
Efendim isminizi alabilir miyiz?
Tabii Özgül Deniz ismim.
Özgül ablamız sağ olsun bizlere T B M M'yi gezdiriyor.
Evet,
Çok teşekkür ediyoruz
Bu
birlikte geziyoruz.
kendilerine.
arada bize de
Çok teşekkür ederim.
ana bina kartını vermeyi sağlayan kişi. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Çok teşekkür ediyoruz.
Burası kapı kapalı, kilitli. Genel kilitli, genel kilitli.
Kapı kapalıymış. Anahtar olsaydı açardık.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
İtiraf edeyim. Hayran kaldım. Üç sene sonra buradayım inşallah.
Beğendiniz mi Mehmet Bey?
Milletvekili olasım geldi gerçekten.
Oo, Milletvekili.
Kim? Buradan burada Sayın Mehmet Tatlıs'a çok teşekkür ediyoruz. Bizlere bu imkanı sağladığı için. Bu arada ben buraya gelir çalışırım.
Tabii efendim.
Anadolu diyor, bakın yaklaştırayım. Anadolu diyor. Mikrofonum olsaydı mikrofonumu aldılar.
Ha, buranın ayrı bir havası var.
Nasıl hissediyoruz?
İyi. Bir de bir fotoğraf ver.
Şu an gezimizin yarısındayız galiba.
Yani bir adım aşağı in.
Aynen.
<laughs> Mikrofonum ve tripodum olmadığı için böyle çekiyorum.
Anne.
Hepsini yayınlayacağım bunları, biliyor musun?
E, harbi mi diyorsun?
Cidden.
Nasıl yani?
Hangi videoda yayınlayacağım dedim de yayınlamadım.
Doğru.
Tanışıyor muyuz?
Hayır.
Pardon. Bir şey yok, bir şey yok. Sadece.
Burası mı? Herhalde şurası.
Neyi sorguluyorsunuz?
Artı Bankosu nerede?
Kanki nerede?
Bak. Bu burası diyor. Bu beyler bir yorum alabilir miyim genel nasıl geçti?
Bugün meclise geldik. Türkiye'nin en önemli yerine, Türkiye'nin beynine geldik. Ben çok memnun kaldım.
Değil mi?
Buraya beni getirenlerden Allah razı olsun.
Bayramcığım.
Türkiye'nin işlemcisinden selamlar.
Gerçekten güzeldi.
Mükemmel. Sen ne düşünüyorsun Mehmet?
Ben de güzel düşünüyorum. Gerçekten hani
on üzerinden puanım.
on üzerinden, yüz üzerinden puanlarım direkt. Ya o kadar ayrıntılıydı. Güzeldi. İyi yerler gezdik. Mehmet Tahtasız Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
İnşallah ben de e, iki bin yirmi sekiz veya iki bin otuz üç milletvekilliğine adayım.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Aynen.
Evet, şu anda atamızın huzurunda ona vefa duygumuzu göstermek babıyla gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer.
Geldik. Şuradan çıkıyoruz.
Tabii ki de efendim.
Büyük bir yoğunluktan sonra meclis ve kaymakamlık Anıtkabir'e geldik ziyarete. Mikail'im nasıl hissediyorsun?
Vallahi güzel.
Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla nesil.
Burada sanırım atamızın yazdığı.
Güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir.
Yani beraber olarak
Bunun içindir ki milletimizin yüksek karakterini, yorulmaz çalışkanlığını, fitri zekasını, ilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini, milli birlik duygusunu mütemadiyen ve her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek milli ülkümüzdür. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki, milli ülkeye tam bir bütünlükle yürümek olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafı ile Ati'nin yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yüz yıl önce görmüş, yemin ederim.
yeni bir güneş gibi doğacaktır.
Helal olsun vallahi.